Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla güneşli bir günde karşınızdayım. Güneş karşıdan vurduğu için gözlük taktım, kusura bakmayın. Bu hafta size Alfa Romeo Giulietta'yı anlatacağım arkadaşlar. Kendi aracımı anlatacağım. Bir Alfa kullanıcısı olarak bu arabanın bütün teknik özelliklerini, kronik arızalarını vesaire hepsine değineceğim güzel bir video hazırlıyorum sizlere. Yani bir Alfa Romeo alacaksanız bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeniz gerekiyor değerli arkadaşlarım. Şimdi dilerseniz gelin şöyle bir araca dönelim. Tasarımla incelememize bir başlayalım. Evet, tabii tasarımla başlayacağız ama önce size bir aracı anlatmak istiyorum. iki bin on altı model kendi aracım. Süper T C T model diye geçiyor. bir nokta altı litrelik J T D, yani bildiğimiz multijet motor var arkadaşlar. Motor kaputunun altında. Tasarım konusunu şöyle değerlendirmek lazım arkadaşlar. Bu aracın tasarımını sevmiyorum diyeni ben duymadım diyebilirim. Sadece tasarımda takıldığımız birkaç nokta var ki ben de o arkadaşlara hak veriyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Logodaki bu haç işaretine haklı olarak pek çok arkadaşım takılıyor. Logodan biraz bahsetmek istiyorum. Bakın burada Alfa aslında Anonima Lombarda Fabrica de Automobili. Romeo şirketin kurucusu, yani Anonim Lombarda Otomobil Fabrikası diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Logoda sol tarafta bulunan bu haç işareti Milano şehrinin simgesidir ve Sforza Kalesi'nin kapısından alınmış arkadaşlar. Sağ tarafta bulunan taç giymiş çocuğu uyutan engerek yılanı ise Haçlı Seferi'ni anımsatıyor aslında. Bu logoda biz de varız bir yerde, onu söylemek istiyorum. Yani buraya ön yargıyla yaklaşan arkadaşlara ben de hak veriyorum. Tasarımda ikinci eleştiriye gelelim. Gördüğünüz gibi plakalığımız İtalyan plakalık olarak geçiyor. Özellikle simetri konusuna hassas olanlar için gerçekten can sıkıcı bir görüntü. Benim de ilk aldığımda, almadan önce hoşuma gitmeyen detaylar arasındaydı bu iki özellik. Şimdi buradaki plakalık arkadaşlar bakın küçük. İtalya'da kullanılan plakalara uygun olarak yapılmış ve hem boyu küçük, kare plakalık taksak bu sefer eni yetersiz geliyor. Ben böyle bir çözüm buldum kendime, plexi bir tabakalık yaptırarak orayı en azından komple kaplamaya çalıştım. Burası niye böyle diyeceksiniz? Şimdi Alfa Romeo genlerine, köklerine sadık kalan bir marka arkadaşlar. Ve bu tasarımı da aslında Scudetto diye isimlendiriyorlar. Yani şu önde gördüğünüz panjur var ya, işte bu şekle İtalyanlar Scudetto diyor. Futbolu takip edenler, Serie A'yı takip edenler bileceklerdir. Bir takım şampiyon oluyorsa ertesi sene formasına bu Scudetto içerisinde İtalyan bayrağının renklerini alarak formasında bunu giymeye hak kazanıyorlar. Yani onlar için, İtalyanlar için bu kalkan formu onurlu bir görüntü, şampiyonluk, zaferin göstergesi. Alfa Romeo da bu Scudetto'dan vazgeçmediği için ve buranın formunu bozmamak istediği için plakalığı sola alıyor. Plaka olmasa arabanın tasarımı gerçekten çok şık olacak. Şimdi ön tarafta şurada gördüğünüz L E D kristallerimiz var, gündüz farlarımız, mercekli farlarımız L E D şekilde yanıyor ve aydınlatması inanılmaz güzel. Şimdi şöyle dönüyorum yavaş yavaş yan profile. on yedi inç jantlarımız var. Gene Alfa Romeo'larda klasik gördüğümüz jant tasarımı. Lastik ölçümüz iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi inç ebatında. iki bin on altıdan önce, yani iki bin on beş model bir Alfa Romeo Giulietta alsanız ön tarafta şu Tampon altında ufak tefek farklılıklar oluyor. Bir de logomuzda farklılıklar oluyor. Bu logonun içerisinde daha çok turkuaz detaylar var. Yalnız o logolar biraz daha fazla güneşe karşı dirençsiz oluyor ve yıpranmalar çok fazla oluyor. Kronik arızası olarak değerlendirebilirsiniz logolardaki renk atmayı. Şurada led bir sinyalimiz var bakın kenarda. Şöyle yan profilden tamamen göstereyim aracı size. C sütunumuzda bir kapı açma kolu var. Arka kapı üzeri temiz duruyor. Biraz böyle kupe formunu andırıyor. Şöyle çaprazdan da göstereyim. Tabii gelin arabası olduğu için M ve T yazıları hala duruyor. Çıkartamadım o bant izlerini. Neyse, bu arabanın ben arka tasarımını daha çok seviyorum. Hatta pek çok arkadaşım da benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum. L E D aydınlatmalar var arkadaşlar. İlk çıktığı yıllar düşünüldüğünde lider bir özellikle arkada L E D aydınlatmaların sunulması. Gene makyajsız versiyonunda şu kenarda gördüğünüz Giulietta yazısı italik bir şekilde logonun altında yer alıyor arkadaşlar. Bir tane egzoz çıkışımız var. bir nokta dört litrelik turbo beslemeli bir benzinli motoru var bu aracın. Benim size anlattığım araç bir altı dizel versiyonu arkadaşlar. Turbo motorlu versiyonlarında çift egzoz çıkışı mevcut. Bu arada aracım altmış bin kilometre arkadaşlar. Pırıl pırıl tertemiz diyebilirim. Şöyle bir bagajını kaldıracağım. Size bir bagajını göstereyim. üç yüz elli litrelik bir bagaj alanımız var. Logoya bastığımda kilit açılıyor. Elle kaldırmak zorundayım ve parmağımı içine sokmak zorundayım. Çok ergonomik değil bagaj açma. üç yüz elli litrelik yükleme alanı bu şekilde. Şöyle bir eşya bölümü sol tarafta. Sağ tarafta da gene bakın burada dizel, yakıt temizleyicilerim, enjektör temizleyicilerim filan. Arabamıza temiz bakıyoruz yani. Burada yer alıyor. Sol tarafta, sağ tarafta hep yumuşak keçe var arkadaşlar. Bir tane sarı aydınlatmamız var. Zeminini kaldırıyorum. Şurada da bir stepnemiz yer alıyor. Şöyle bir alt takımları göstereyim. Gördüğünüz gibi bağımsız salıncaklarımız arka tarafta mevcut. Gene kapağı buradan biraz zor oluyor. Evet, kapatıyoruz. Şimdi arka koltuğa geçelim. Bir de oradaki yaşam alanını göstereyim. Sürücü koltuğunu kendime göre ayarladım. Kendimin arkasında sınırlı bir şekilde oturuyorum. Şöyle bir üç dört parmaklık diz mesafesi var. bir yetmiş dört boyundayım dediğim gibi. Hemen çevirdim kamerayı şöyle. Baş mesafesini göstereyim. Bak dört beş parmaklık baş mesafesinde problem yok ama diz mesafesi sınırlı diyebilirim. Benden daha uzun ve iriseniz arka tarafta sıkışabilirsiniz. Arkadaki kol dayama sadece koltuğa entegre ama büyük bir şekilde, yani yolcular da burayı kullanabilir. Burada bir havalandırma menfezimiz var. Şöyle bir küllüğümüz mevcut. Şaft tünelimiz var arkadaşlar orta tarafta. Şöyle koltuklara dönelim. Burada bir kol dayamamız yok ve iki tane kafalığımız var. Bak üçüncü kafalığımız yok. Yani arka taraf iki kişi için tasarlandım diyor. Şurada bir aydınlatmamız var. Döneyim bir de kapı içini göstereyim. Yukarılar sert malzeme ama kötü hissettirmiyor. Kaliteli hissettiriyor arkadaşlar. Orta tarafta deri kaplamalar kullanılmış. Ve şöyle gördüğünüz gibi yarım litrelik su şişesi zor sığan bir saklama alanımızda arka kapı içlerinde yer alıyor. Evet, arka alan olarak çok geniş değil. Geçiyorum sürücü koltuğuna. Tabi burayı değerlendirirken arabanın model yılını, üretildiği yılını, ilk tanıtıldığı yılını da hesaba katmak gerekir. Ben bu tasarımı seviyorum arkadaşlar. Fotoğraflarda çok güzel durmasa da canlı çıplak gözle gördüğünüzde güzel bir tasarımı var. Öncelikle kadranlarımızı bir göstereyim. Sportif kadranlarımız var. Şöyle bir selamlamamız var.
Ortada bilgi ekranımız var hesap makinesinden hallice. Yalnız bu ekran iyi değil. Niye iyi değil diyeceksiniz. Güneş vurduğunda uzun yolculuklarda ben bu ekranı görmekte bayağı zorlanıyorum. Işığı maksimuma alsam dahi büyük problem benim için. Direksiyon simidi de orta bölmesini biraz daha zarif yapabilirlerdi. Şu kenarlar zaten Fiat grubunu bayağı andırıyor. Hatta arabanın içerisindeki pek çok aksam Fiat grubunu andırıyor. Mesela bakın klima bölümümüz. Egea kullanan arkadaşlar biliyorlardır. Birebir Egea olmasa da yüzde doksan dokuz diyelim, doksan beş diyelim hadi. Egea'nın kontrol ünitelerine benziyor burası. Şöyle bir ekranımız var. Geri görüş kamerası maalesef burada yok. Telefonunuzu Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Müzik vesaire dinleyebiliyorsunuz. Bir Alfa Romeo yazısı yukarıda yer alıyor. Şimdi kronik bir problem söyleyeyim mi size? Bakın şurada bir kapak var. Burayı açmıyorum çünkü ben burayı bir kere değiştirdim. Alacağınız ikinci el bir Alfa Romeo'nun bak burası sağlamsa bu arabanın temiz olduğuna işaret eden delillerin başında geliyor. Bak onu kesinlikle söyleyebilirim. Ne kadar Alfa Romeo gördüysem buradaki kapak ya kırılıyor ya tırnağı atıyor vesaire. Burada bir problem oluyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. İkincisi bakın buralar sert değil ama yumuşak da değil böyle hani orta karar bir malzeme. Şöyle farklı bir doku kullanılmış. Buradaki doku güzel. Şuralar sert malzeme. Şöyle torpidomuz yavaş açılıyor ve geniş bir torpidomuz var. Bir de bakın şuradan muhtemelen gene kameraya yansımıyordur. Şurada bir bombe var arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama burada airbag kısmı ufak ufak şişiyor. Fiat grubu arabalarda bu çok fazla olur zaten. Punto'da vesaire de olurdu. Alfa Romeo Giulietta'larında kronik bir problemidir arkadaşlar. Buradaki airbag şişiyor. Bir süre sonra orası kenarlardan atıyor. Airbag zarar görmüyor. Bakın airbag patlamıyor, işlevini sürdürüyor. Yalnız üst tarafta böyle bir deforme oluyor. Burayı tekrar götürüp bir plastikçiye, bir onarım işlemi yapan yere yaptırmanız gerekiyor. Seninkinde problem var mı diyeceksiniz. Bak benimkinde bir bombe oluştu. Bir kopma yok ama ufak bir bombe var. Sıcaklardan dolayı muhtemelen oluyordur diye düşünüyorum. Bu da ön tarafta bulunan ikinci kronik arızası. Karartmalı dikiz aynamız burada. Bakın şöyle ışıklı bir güneş siperliğimiz var. Ve camın yukarısına şöyle bir mavi şerit çekmişler. Bu bence güzel detaylar arasında. Şöyle bir de orta tarafı göstereyim. Sürüş D N A'mızı buradan değiştiriyoruz arkadaşlar. A U X ve U S B girişimiz var. Start stop'umuz, park sensörlerini kapatacağımız tuşumuz ve otomatik şanzımanımız burada arkadaşlar. Manuel el frenimiz, iki tane bardaklığımız var. Ve ben size ne söylemedim? Saklama alanı söylemedim değil mi? Bu arabanın diğer büyük eksiği saklama alanı. Yani şuraya ticari gibi bir saklama alanı yapacağına şuralara bir saklama alanı yapabilirsin. Çünkü ben telefonu yolculukta nereye koyacağımı şaşırıyorum. U S B A U X'u koymuşsun, telefonu buraya taktın. E nereye koyacaksın bu telefonu? Bunlar düşünülmemiş maalesef, ergonomik değil. Neyse şimdi bir sürüşüne çıkalım. Sürüşünde bütün bu kroniklerine, arızasına veya performansına, motoruna değinelim. Hatta sürüşüne çıkmadan önce durun bir de size motor kaputunu göstereyim. Burası güzel bak. Niye güzel biliyor musunuz?
Şu an bu arabayı sekiz yüz dokuz yüz bin T L'ye alabilirsiniz arkadaşlar ve süspansiyonlu motor kaputumuz var. Motor bölmesini gördüğünüz gibi çok güzel, kaliteli bir kapakla kaplamışlar. Bak Alfa Romeo İtalya kırmızı şekilde yazmış adam. J T D M iki yazmış. Bu bildiğiniz Multijet iki aslında ama tabii Alfa kullanıcısına böyle daha elitmiş gibi, daha premiummuş gibi hissettirmek adına burası böyle dizayn edilmiş. Sevdiğim detaylar arasında burayı kapatıyorum ve kontağı çevirip sürüşüne çıkıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle sürüşümüze bir başlayalım. Alfa'mıza can verelim. Bir kronik arıza daha söyleyeyim mi size sürüşe çıkmadan önce? Anahtarlardaki bu logo gene soyuluyor. Yani bunu nasıl yapamazsınız? Siz yılların köklü markalardansınız siz. Bu anahtardaki soyulma işini maalesef çözemediler. Oradaki logo çok çabuk deforme oluyor. İnternetten de bulamıyorsun, yani orijinalinde bulamıyorsun. Evet, karartmalı camlarımız olduğu için içerisi fark etmişsinizdir birazcık koyu böyle. Hatta biraz fazla koyu. Sunroofumuz yok. Alfa Romeo'larda arkadaşlar şöyle bir olay var. E, opsiyonla aracı ekstra doldurabiliyorsunuz. Yani bu Süper T C T aslında dolu bir araç. Ve bence Süper T C T model almaya özen gösterin. Daha altlarını almanızı çok fazla tavsiye etmem. Ama Süper T C T alsanız dahi değişen detaylar var, opsiyon detayları var. İşte sunroof mesela bu araçta yok. Veya koltuklar böyle kırmızı, bu alfa kırmızısı var ya, o deri koltuklar geliyor. Çok güzel oluyor bence. Öyle bir şey buluyorsanız tercih edilebilir. Daha böyle bir şık, prestijli duruyor. İşte aydınlatmalar vesaire, ufak tefek değişen detaylar, donanım detayları, opsiyonlar mevcut. Gene incelememize klasiktir. Konforla başlayalım arkadaşlar. Gergin bir araba, sert bir araba aslında. Astra kullandıysanız, Opel Astra kullananlar genelde Alfa Romeo Giulietta'ya geçer böyle. Hani öyle bir kitle vardır. Veya işte Honda Civic'in hatchback'ini kullananlar biraz böyle meraklı oluyorlar bu hatchback kasalara. Eğer ki o araçları kullandıysanız o araçlarla eş sayılabilir. Bir Astra gibi sert, yalnız Astra'dan daha konforlu. Çünkü kullanılan malzemeler Astra'ya göre daha kaliteli. Trim sesi yok denecek kadar az. Yani benim aracım dediğim gibi iki bin on altı model, nereden baksan sekiz dokuz yaşında bir araba ve bu yaşlarda bir arabadan çok bozuk zeminlerde fazla tıkırtı beklersiniz ama bu araçta öyle bir tıkırtı, trim sesi yok. Jantlarımız biliyorsunuz kalın, lastiklerimiz ince, kırk beş yanaklı. Buna rağmen güzel. Ama sert mi? Süspansiyon sert arkadaşlar. Süspansiyon gergin. Sonra yalıtım seviyesine gelecek olursak yoldan sizi iyi izole ediyor. Yalnız rüzgar sesi böyle bir yüz on yüz yirmilerde ufaktan kulak tırmalamaya başlıyor. yüz otuzlardan sonra yani rüzgar sesi alıyor diyorsunuz bu araba. Hani sesli gürültülü bir araba diyorsunuz ama yüz otuzlardan sonra. Onun altında hani yüz yirmilerden daha aşağıki süratlerde gene bir problem yaratmıyor. Müzik sistemi güzel, kaliteli. Baslar, tizlerde herhangi bir problem yok. Açtığınızda yüz on kilometre ile sabit bir şekilde cruise'la güzel, konforlu yolculuklar yaparsınız. Ama bak ben şimdi yamalardan vesaire geçiyorum. Hepsini hissediyorum abi. Hepsini net bir şekilde hissediyorum. Süspansiyon gergin. Bu süspansiyonun gergin olması tabii yol tutuşa, sürüş keyfine ayrı ekstra bir haz katıyor. Araba çok güzel yol tutuyor. Çok iyi yol tutuyor. Yani virajları gerçekten çok güzel, çok performanslı. Şimdi sürüş modlarımız var bir de araçta.
D N A diye isimlendiriliyor. D dediğimiz moda, bak mesela D'ye uzun alıyorum. Diyor ki performans modu E S C A S R Sport'ta Q iki on sertlik ve frenlere de müdahale ediyor. Daha böyle keyifli bir araba oluyor. Önümdeki bu dijital ekranda da o damalı bayrağı görüyorum arkadaşlar. Dynamic modda tepkiler daha hassas, gerçek bir spor modu aslında. N'ye geliyorum? Natural modu. Bu sefer ekonomik oluyor. Sürüşlerin, frenlerin o kadar sertleşmiyor. Daha böyle konforlu ve ekonomik odaklı gidiyorsun. Bir de A var. A dediğimizde all weather, tüm yol şartlarında işte traction kontrolü değiştiriyor. Elektronik olarak diferansiyele müdahale ediyor bu arada. Bu modlar arası geçişler yaparken bunları ayarlayabildiğiniz modlar var. Şimdi arkadaşlar bu D N A'yı aslında sürüş modunu, ki biliyorsunuz Alfa Romeo'nun kökleri ta Enzo Ferrari'ye kadar dayanıyor. Sürüş modlarını ilk piyasaya süren markalar arasında, sürüş genini oluşturan markalar arasında zaten buna D N A ismini, Alfa'nın D N A'sı isminin verilmesinin temel sebebi de bu. Sen nasıl kullanıyorsun diye sorarsanız ben genelde natural modda kullanıyorum. Hem böyle yakıtı makul seviyede tutuyorum hem de şehir içerisinde sürüş yaparken performans istediğinizde zaten size o performansı N'de de veriyor. Neyse motora geçelim. Şimdi bir nokta altı litrelik Multijet iki M M iki diye ismini verilen bir motor var. Bu motor karşımdan bir Doblo geçiyor. İşte o Doblo'da kullanılan motorun aynısı aslında. Fiat grubunda kullanılan pek çok markada kullanılan motorun aynısı. Bir önceki neslinde şimdi bir, bu Euro beş, Euro dört versiyonları vardı. Burada yüz yirmi beygirimiz var. Daha önceki versiyonlarında işte yüz beş beygirlik versiyonları da var. İşte iki bin on altı model bir Alfa alırsanız yüz yirmi beygirlik üç yüz yirmi Newton metre tork değerine sahip, yaklaşık bin üç yüz elli kilogram boş ağırlığına sahip bu aracı satın alırsınız. Şimdi bu motor bu arabayı güzel yürütüyor arkadaşlar. Egea'nın motoru dedim, Fiat grubunun motoru dedim. Hiç mi farklılık yok? Farklılık var. Hem yazılımda ufak bir farklılık var. Hem mesela işte hava filtreniz farklı. Mesela bende silindir bir hava filtresi, daha büyük bir hava filtresi var. İşte Egea'da, Doblo'da kare hava filtresi var. Ufak tefek farklılıklar var ama genel anlamda motor bloğu aynı motor bloğu. Alfa Romeo almak isteyenlerin kafasında şu soru işareti olur genelde. Yedek parça bulabilir miyim? Arızalanırsa usta bulabilir miyim diye kafanıza soru işareti gelebilir. Bulabilirsiniz çünkü Fiat grubuna bakan servisler zaten bu arabaya bakıyor. Fiat parçaları olduğu için. İşte süspansiyonları veya şanzımanı mesela Fiat ustaları bundan anlıyor arkadaşlar. Direkt Alfa Romeo servisine girmenize gerek yok. Bu yönden problem yok. Arabanın dış karoseriyle ilgili bir problem yaşar mıyım derseniz gene yaşamazsınız. Parça anlamında sıkıntı yok. Evet, arabanın modeli belki eskidi. Biraz ömrü eskidi ama parça bulmada gene ben bir problem yaşamadım. En basit örneği işte şurada gördüğünüz torpido en ufak şeyde kırılıyor. Eğer ki sizinki sağlamsa abi burayı kullanmayın. Eşinize de kullandırtmayın. Yani ben eşime diyorum ki sakın ola buraya dokunma abi.
Buraya dokunmayacaksın. Hiçbir şekilde bu, burada kapak yokmuş gibi davranacağız diyorum. Mesela burayı değiştirdim ve e, bu parçayı çok kolay bir şekilde iki bin yirmi dördün Ocak ayında almış olmam lazım. Ocak Şubat gibi aldım. iki bin lira para verdim. Orijinal parçaya iki bin iki yüz lira para vermiştim bu kapağa. Tabii motordan konuşuyorduk. Motor yeterli mi diyorduk. Evet, şehir içerisinde zaten keyifli sürüşler yapıyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Işıktan kalkarken vesaire gayet güzel, performanslı. Şehirler arasında tatmin edici. Hatta hız göstergesi iki yüz altmışa kadar, ibremiz iki yüz altmışa kadar ve ibrenin üç çeyrek kısmı dolu. Yani alttaki bir çeyreklik bölümümüz boş olduğu için şehir içerisinde mesela E D S var. yetmiş kilometreye gitmem gerekiyor benim. İbrem benim aşağıda duruyor. Diğer arabalara göre böyle sanki daha yavaşmış gibi. Kadrana baktığında öyle hissediyorsun. Maksimum yüz doksan beş kilometre süratiniz var. Yalnız ben bu arabayla iki yüz ibreye değdirdim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Tabii ki yoldan kaynaklıdır. Benim sürdüğüm yerde böyle bir miktar eğim vardı. Konya Adana arasındaki otobanı biliyorsunuzdur belki. Orada böyle iki yüz ibreye değdirdim. Bir süre öyle seyahat ettim. Ve iki yüzde bu araba korkutmuyor arkadaşlar. Performansı güzel. İleride zaten ben size bir sıfır yüz performansı da yapacağım. Göstereceğim. Siz de oradan karar verirsiniz. on saniyelik bir sıfır yüz hızlanma değerimiz var. Fabrika verisi bu yönde. Motorda kronik problem var mı? Motordan yana sıkıntınız yok bak, tamam mı? Ama şöyle bir probleminiz olabilir. Dizel olduğu için D P F var ya, dizel partikül filtresi, maalesef bunda da problem değerli arkadaşlar. D P F ışığını özellikle benim eşim kullanırken, kışın şehir içerisinde bu arabayı kullanırken D P F ışığını işte ayda bir veya iki depoda bir diyelim sık sık karşılaşıyorum. Işığı yanıyor. D P F temizliğine ihtiyaç duyduğunu belirtiyor. Biraz yüksek devirde uzun yolda kullanmanız gerekiyor. Hatta arkada bagajda gösterdim ya. Ben ara ara da bu temizleyici katkı maddelerini kullanıyorum. Daha böyle bir randımanlı çalıştığını düşünüyorum onlarla beraber. Ama motordan yana bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Yağını suyunu koyun. Bu motor sizi uzun kilometreler, uzun yolculuklar çok rahat yaptırır. Neyde soru işareti olabilir biliyor musunuz? Bir Alfa Romeo alacaksınız. Şanzımanda abi. Şanzımanı iyi baktırın. Bu çift kavrama bir şanzıman arkadaşlar. altı ileride orana sahip. Aslında bu D S G'ler var ya, Volkswagen'deki D S G'nin çalışma prensibiyle işte D C T Hyundai'deki çalışma prensibiyle aynı. Çift kavrama iki tane manuel şanzımanımız var. Bir tane beynimiz var. İşte birisinde bir üç beşli dişli, diğerinde iki dört altılı dişli var. Vites geçişleri güzel, hızlı, herhangi bir şekilde hissettirmiyor. Şehir içerisinde konforlu ve çift kavrama olduğu için şanzıman da N modunda genelde sizi hep düşük devirlerde tutma odağında olduğu için konforlu, sessiz sürüyorsunuz. Motor sesini dahi kabin içerisine almıyorsunuz. Mesela ben şu an bak doksan kilometre ile seyrediyorum. bin beş yüz devirdeyim arkadaşlar altıncı viteste. Vitesi manuel olarak değiştirebiliyor musunuz? F bir kulakçığımız yok. Vites topuzunu sola alıyorum. Manuel moda geçiriyorum. Manuel olarak arttırıp azaltabiliyorum istersen bu şekilde. Zaten bunu böyle kullanmanız gereken yollar olacak.
Niye şanzımana dikkat edin dedim. Bak bu çift kavrama şanzıman işini Volkswagen yani yıllardır belki iki bin on birden beri D S G üretiyor. iki bin on birden beri adamlar beceremedi bir türlü. Hep bir sıkıntıyla karşılaşıldı. Hep bir arızayla, kronikle karşılaşıldı ve yeni yeni bunları çözmeye çalışıyorlar. Fiat grubu daha bence bu şanzıman problemini çözebilmiş değil arkadaşlar. Kronik arızaları olan bir şanzıman. Benim arabamda da birinci vitesten ikinci vitese geçerken, yani o şanzıman değiştirirken, işte dişli değiştirirken o hafif titremeyi hissediyorum. Yavaştan benim şanzımanım da böyle bir uyarı veriyor, sinyal veriyor kardeşim bak ben yakında bir arıza açacağım başına ve arıza demeyelim de hadi bakım diyelim. Bu senin karşına bir yüklü bir fatura olarak gelecek. Belki şu an fiyatı otuz ile elli bin T L arasındadır, bilmiyorum yani bakmadım, epey bir süre oldu ama otuz bin liranın altında kavrama setinin olacağını çok bir tahmin etmiyorum. Şanzımanına baktırın arkadaşlar. Geri kaçırma var mı? Özellikle birden ikiye geçerken titremeyi zaten orada alırsınız. birden ikiye geçerken bir titreme var mı? Geri vitese alın. Araba böyle geri akışlarında, geri gidişinde herhangi bir titreme, sallanma var mı? Ona dikkat edin. Eğer ki titreme varsa, sallanma varsa, sarsıntı varsa işte o arabanın kavramasının yani tükenmiş olduğunu bilin. Alacaksanız gene alın. Almayın demiyorum ben ama yani yakın zamanda bir kısa süre sonra size bir, biraz böyle sıkıntı çıkartacağını bilmeniz gerekir. Şimdi bu arabayı almadan önce aslında şöyle bir hikaye anlatayım ben size. İki tane Alfa Romeo vardı. İkisi de iki bin on altı modeldi. İkisinin de kilometresi düşüktü. Bir tanesi kırk bin kilometrede kavramasını değiştirmişti. Beyaz renkteydi. Bir de bu araba vardı. Ben Alfa Romeo'nun servis müdürüyle görüştüm. İki araba var. İkisini de gösterdim. Sence abi hangisini almalıyım dedim. Ve bana söylediği olay şu. Aslında kronik olarak çok bir problemli bir şanzıman değil demişti bana, tamam mı, bu araba için. Çok fazla şikayet almıyoruz ama evet ufak tefek bazen problemli araçlar geliyor dedi. Sen bence ellenmemiş şanzımanı al, o sana daha faydalıdır. Ellenmiş şanzımanda, değiştirilmiş şanzımanda biraz daha fazla sıkıntı yaşarsın demişti bana. Ben de o sebeple bu aracı tercih etmiştim. Ve ben de on küsür bindir bu arabaya biniyorum. Belki on beş bine yaklaşmışımdır. Belki hatta geçmiş de olabilirim. Ve aynı şekilde o ilk alırken de ben de, ben de bu titreme vardı. Bak on beş bin kilometredir aynı titreme devam ediyor. Problem yaratmıyor bana. Sadece böyle düşük hızlarda ileri geri mane-, manevra yaparken, birden ikiye geçerken titremeyi hissediyorum. Bunun olduğunu bilin arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir duralım mı artık? Bir sıfır yüz yapalım mı? Dynamic'i alalım arkadaşlar. Bak kırmızı ekran. Önümde D yazısı geldi. Yol müsait. Kökledim. Güzel. Hırıltıyı duydunuz. dört binde vites çeviriyor. doksan, yüz kilometreye ulaştım.
yüz yirmi, yüz otuz ve yüz kırk kilometreye ulaştım. Ayağımı gazdan çekiyorum. sıfır yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Evet, şöyle genel bir videoyu toparlayalım. Bakın şunu söyleyeyim. Ben niye bu arabayı tercih ettim? Önce ondan bahsedeyim. Yıllardır otomobil sektörünün içerisindeyim biliyorsunuz. Pek çok arabayı kullandım, test ettim. Hala da kullanıyoruz, sürüyoruz. Arkadaşlar Alfa Romeo'nun bir marka algısı var. Bir imajı var. Bu birinci sebep, tamam mı? Artı hanesine yazabilirsiniz. İkinci olarak kullanılan malzemeler gerçekten güzel. Araba tok, ağır, cüsseli, kütleli olduğunu hissettiriyor kullanıcısına. Üçüncüsü sürüş keyfine gerçekten diyecek lafım yok. Yani Alfa'nın kendine has bir tarzı var. O yol tutuşu, virajlarda bu yola yapışması, sana bunu hissettirmesi, direksiyonla hissettirmesi gerçekten keyifli. Bir diğer olayımız Fiat grubunun dizeli olması. Hem motor yönünden kafamda soru işareti yok, hem de yakıt anlamında bir problem yarattırmıyor. Yakıt tüketimini söylememiştim. Benim kendi tüketimimi söylüyorum. Bak on beş bin kilometre gibi düşünün kullandığım süreyi. beş nokta yedi litre arkadaşlar benim ortalama tüketimim. Yani böyle bir e, araç için güzel bir tüketim. Neyse devam edelim. Ve bu arabayı almamdaki en önemli sebeplerin başında fiyat performans ikilisi geliyor arkadaşlar. Şimdi bu arabanın fiyatı yaklaşık dediğim gibi işte iki bin yirmi dört yılının yazından bahsediyorum ben size. İşte sekiz yüz bin T L ile bir milyon T L arasına temiz iki bin on altı, on yedi, on sekiz model bir Alfa Romeo Giulietta satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu paraya ne alabilirsin biliyor musun? Gidersin iki bin on dört model bir Honda Civic alırsın L P G'li, tamam mı? iki bin on üç model Honda Civic alırsın F B yedi kasa. Veya işte aynı kasalarda bir Corolla alabilirsin. Veya işte iki bin on altı model, on beş model otomatik belki zor olacaktır. Hadi on beş model Focus otomatik alabilirsin. Gene L P G'li dizelini de alabilirsin. İşte Astra alabilirsin. Bu arabalara, bu markalara baktığınızda Alfa Romeo marka arkadaşlar. Yani premium bir marka. Kendini evet tabii ki bir Mercedes, B M W, Audi değil. Ama bir işte Ford, Fiat, Honda da değil. Tamam mı? İkisinin arasında böyle biraz daha yukarıya oynayan bir marka ve tasarımı çok şık. Hala bu eski tasarım kendisine hayran hayran baktırıyor. Bu sebeple ben Alfa Romeo'yu tercih ettim. Tavsiye eder misiniz dersiniz, kesinlikle tavsiye ederim. Yani hala kullanıyorum, satmayı da düşünmüyorum epey bir süre. Ama kronik olarak unutmamanız gerekenleri söyledim. Bir tekrar edeyim. iki bin on beş modelin öncesinde logolarda soyulma yüzde doksan. Kapı içlerinde, kapı kollarında soyulma yüzde doksan dokuz kesin. iki bin on beş, on altı, on yedi fark etmez. Gene iki bin on beş, on altı, on yedi fark etmez. Bu kapak kırılır abi kesin. Ön göğüsteki airbag şişer. yüzde doksan, yüzde seksen, hadi burasına yüzde seksen diyelim. Diğerlerine yüzde doksan dedik. yüzde seksen şişer. Tamiratları mümkün mü? Hepsinin tamiratı mümkün. Baş edilmeyecek bir problem değil tabii, bunları da bilmeniz gerekiyor. Onun dışında kavrama hassas, kavramaya dikkat edebilirsiniz. Ya bunun yerine, bu kavram, bu şanzıman yerine çift kavrama değil de tork konvertörlü, hani güzel bir şanzıman, daha sorunsuz bir şanzıman olsaydı, ama işte tabii sportif olsun diye muhtemelen Alfa mühendisleri bunu koydular, bunu yerleştirdiler.
Fiat grubu da kullanıyor bu şanzımanı biliyorsunuz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. A durun, videoyu bitirmeden iki kronik problemden daha bahsedeceğim. Hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Farlarda arkadaşlar, ön farlarda sararma problemi var. Benim araba genelde böyle kapalı garajda durur. Sabah akşam yaz kış. Bende çok fazla yok ama pek çok Alfa Romeo'da ön farlarda maalesef böyle bir hani bir sarılık, böyle bir net bir parlak bir canlı durmuyor, tamam mı? Biraz daha böyle yenisinde de eskisinde de aynı problem var. Buna dikkat edebilirsiniz. Bir de far yıkamalar var ya. Abi bu arabanın far yıkamaları inanılmaz pahalı ve far yıkamaları çalınıyor. Bunu Alfa gruplarında Alfist arkadaşlar iyi bilir aslında. Hani Alfa gruplarında çok fazla paylaşılıyor. Far yıkamam çalındı, işte ne bileyim gittim serviste çok pahalı olduğu için oraya bir kapak taktırmak zorunda kaldım vesaire diye. Alırken far yıkamayı da bir çalıştırmanızda fayda var. Mesela lastik değişiminde şöyle bir problem yaşamıştım. Ben o kadar aracın lastiğini değiştirdik. Bunda karşılaştım ben. Lastik değişti. Liftten araç indiğinde bütün arıza ışıkları yanmıştı. Kalibre edilmesi gerekiyormuş. İşte direksiyonu tam tur sola, tam tur sağa, tam tur sol, tam tur sağa. üç kere bunu yapılması gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu da o zaman lastikçiyle beraber öğrenmiştik. Böyle de bir belki başınıza gelirse bu da en azından fikir olarak kalsın burada. Evet değerli arkadaşlar, benim kendi Alfa Romeo Giulietta'mla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Gene bir Alfa almak istiyorsanız ilanını bile atabilirsiniz bana. Hiç sıkıntı yok. Bu kanal otomobil severler için var arkadaşlar. Beraber bakarız, değerlendiririz, alınır alınmaz vesaire diye konuşuruz. Yalnız sizden ben bir şey rica edeceğim. Abone olmayan arkadaşlar var. Bak videoyu izleyenlerin büyük bir kitlesi yüzde doksanı abone değil. Bu yüzde doksanın yarısı abone olsa, bak abartmıyorum, beş yüz bin takipçiye ulaşacağız biz. O kadar diyorum. Sizlerin desteğini bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sol alt köşeden ücretsiz bir şekilde abone olursanız, videoyu da beğenirseniz çok memnun edersiniz beni dedikten sonra hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.